Merhaba arkadaşlar, Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizlere yepyeni, çok güzel, e, yeni sezonda başlayacak olan dizilerden biri de Aşkın Tarifi dizisi. Evet arkadaşlar, Aşkın Tarifi dizisini herkes çok beğeniyor, çok seviyor. Ben de sizler için özel karelerini bir araya toplayıp sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Aşkın Tarifi dizisi çok güzel, güçlü isimler var. E, isimlerden biri de Kadir Doğulu, e, şef olacak ve şefin nasıl e, yemeğe sevgisini kattığını, nasıl sevgiyle yapıldığını bizlere anlatacak ve çok güzel bir aşk hikayesi olacak. Sizler de takipte kalırsanız detaylı bir şekilde bilgi alabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın. İyi seyirler diliyorum. Ee, ve detaylı bilgi için lütfen kanalıma abone olun arkadaşlar. İyi seyirler. Umarım videomu beğendiniz.